Ertesi gün hapı acil bir doğum kontrol yöntemi olduğu için plansız cinsel birliktelikten sonraki ilk 72 saat içinde kullanılmalıdır. Kutunun içinde iki hap vardır. 12 saat arayla alınması gerekir. Kişi o 3 gün içinde bu yöntemi kullanmalıdır. Ancak bizim modern korunma yöntemleri gibi değildir. Yani adı üstünde acil korunma yöntemi son çare olarak kullanılmalıdır. Tercihen tabii bu planlanmamış cinsel birliktelikte işte bariyer yöntemlerinin kullanılması kişiler tarafından tercih edilmelidir. Burada işte erkek prezervatifi olsun, dişi prezervatifi olsun en kolay yöntem odur. Ve çok basit eczanelerden ve büyük alışveriş merkezlerinden de elde yani satın alınabilir. Ertesi gün hapı ise sadece eczanelerde satılmaktadır. Çünkü hormonal bir kontrasepsiyondur. Yani içinde hormonal preparat vardır. Dolayısıyla eczanelerden temin edilebilir.